Efendim Mithat Bey.
Günaydınlar Nurdan Hanım.
Günaydın.
Numaramı kaydetmişsiniz demek. Çok memnun oldum.
Buyurun.
Sabah sabah rahatsız ettiysem özür dilerim. Şey diyecektim. Ben her sabah yürüyüş yaparım sahilde. Gene yaptım da. Bir iki yer gözüme çarptı. Diyorum ki buluşsak. Önce güzel bir kahvaltı yapsak. Sonra gidip evlere baksak. Olur mu acaba?
Kusura bakmayın. Bugün eşimin bulduğu yerlere bakmaya gideceğiz.
Ya. Tüh. <clears throat> Benim de tuzum olur diye düşünmüştüm ama. Yani bilmiyordum. Hay Allah ya. Kusura bakmayın.
İyi günler.
Başka bir niyetim yoktu. Yanlış anlaşılmasın. Tamamen yardımcı olmak için. Yani sizin de işiniz görülsün diye insaniyet namına.
Anladım. İyi günler.
Size de yenge hanım. Beyefendi abimize hürmetler.
Safım benim. Yazık sana.
Kıta tur buyurun.
Leyla. Leyla merhaba. Oğuz ben.
Ne istiyorsun? Sana beni bir daha rahatsız etme demiştim. Uğraşma benimle yeter.
Dur, kapatma lütfen. Dinle bir dakika. Söyleyeceklerimi söyleyeyim. Tamamen çıkacağım hayatından.
Nihayet aklın başına geldi demek ki.
Son zamanlarda senin için yapmaya çalıştıklarım vicdan temizleme değildi. Bir kere daha söylüyorum. Eski evde karşılaştığımız günden beri söylediklerini düşünüyorum. Evet. O evle ilgili bir sürü kötü anın var. O günlerle ilgili de. Ben de o günleri unutmadım Leyla. Baktığım her köşede seninle ilgili bir anı var. İyi ve kötü anılar. Ama her şeye rağmen orası ev benim için. Hiçbir yer orası gibi ev olmamış bana. Bunu samimiyetle söylüyorum. Çok değerli. İnanmayacaksın ama ben de büyüdüm. Kafamı duvarlara vura vura hem de. Evet, hala matah bir adam değilim ama değişmeye çalışıyorum. Kolay olmayacak ama deniyorum. O kadar yanlış var ki hayatımda. Düzeltmek zaman alacak. Ama çabalıyorum.
Bunu en çok senin bilmeni istiyorum Leyla. Leyla?
Nehir abla.
Hadi inşallah.
Alo?
Fikret. Ahiretliğinin evine de hiç gitmemiş. Haberim yok diyor kadın.
Hay Allah.
Tuvalete gitme bahanesiyle bir ben bir Sedef bütün odaları dolaştık. Olur ya içeride saklanıyordur. Bunlar aynı kafadan bize numara falan yapıyorlardır diye ama maalesef yok.
Tamam Nehir abla, sağ ol.
Bir haber alırsanız arayın.
İnşallah. Tamam, çok öptüm.
Üf. Söylüyorum ama içim pır pır. Ya başına bir şey geldiyse?
Sus, Allah korusun.
Ah hala ah! Ben sana ne diyeyim?
Hayırlısıyla bulunsun da sonra dersin diyeceğini.
İnşallah ya Rabbim. Tez zamanda iyi haberleri gelir inşallah. Allah.
Fikret. Nikah dairesinde bulacağız. Bak gör. Kesin orada olacak. Hı?